Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İnci Taneleri dizisi bu perşembe ekranlarda olacak arkadaşlar. Hazar Ergüçlü biliyorsunuz yayınlandı. İlk fragmandan beri gündemden düşmüyor. Gerek aldığı ücret ve gerek dans şovlarıyla adeta arkadaşlar Hazar Ergüçlü Dilber karakteriyle diziye hayat verecek gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Dilber karakteri Hazar Ergüçlü'nün şimdilerde ise ücreti çokça konuşuluyor arkadaşlar. Hazar Ergüçlü'nün bölüm başına sekiz yüz elli bin T L alacağı gerçekten duyumlar içerisinde. Peki arkadaşlar, sizce Hazar Ergüçlü'nün bu ücreti normal mi yoksa hak ediyor mu? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten Hazar Ergüçlü'nün bence arkadaşlar sekiz yüz elli bin T L az bile, bunu buradan belirtmek istiyorum. Çünkü kolay bir iş olmadığını biliyorum. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnci Taneleri dizisini kimler izleyecek? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.